Değerli izleyiciler merhaba. İşte İşimiz programımızla bugün İstanbul'dayız. Kocatepe Ağız ve Diş Sağlığı Kliniği'nde Doktor Enes Kayar'la çok değerli bir röportaj gerçekleştireceğiz az sonra. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Enes Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Gayet iyiyim. Teşekkürler. Sizi sormalı.
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkürler. Güler yüzlü ağırlamanızla daha da iyi olduk diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Adım Enes. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Yaklaşık yedi yıldır sektör içinde halkımıza, vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Ve yaklaşık dört senedir Bayrampaşa ilçemizde klinik ve muayenehane olarak halkımıza hizmet veriyoruz.
Harika. Peki bu klinikte ne gibi işlemler uygulayabiliyorsunuz? Hangi tedavileri verebiliyorsunuz?
Kliniğimizde genel diş hekimliği, estetik diş hekimliği, ortodonti, implant tedavisi, estetik gülüş tasarımı tarzında çocuk hastalara, yetişkin hastalara, her türlü hastaya hizmet verebiliyoruz.
Çok güzel. Peki bu işlemleri uygularken özellikle nelere dikkat ediyorsunuz? Her işlemin kendince bir zorluğu vardır, dikkat edilmesi gereken, e, alanı vardır. Bunlardan biraz bahsetseniz bize.
Tabii ki öncelikli olarak diş hekimliği ya da diş tedavileri insanlar arasında en çok korkulan, en çok kaçınılan tedavilerden biri. Önceliğimiz hastaların buraya geldiğinde bir aile ortamında, sıcak bir ortamda korkusuz bir şekilde işlemlere başla, başlaması ve devam etmesidir. Onun için mümkün olduğunca hastalarımızı korkutmadan diyelim, ürkütmeden aile sıcaklığında hizmet ver, vermeye çalışıyoruz. Bunun için de güler yüzle, ağrısız bir şekilde işlemleri anlatarak tedavilerimize devam ediyoruz.
Gerçekten diş ger- ürkütücü bir süreç herkes için. Diş dediğimizde bir ürkerek gidiyoruz gittiğimiz her yere. Bu alanda dediğiniz gibi güler yüz, sıcaklık çok çok önemli. Bu yönde geri dönüşleriniz nasıl oluyor? Hasta geri dönüşlerinizi böyle iyi tutmak için, onları iyi karşılayabilmek için neler yapıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikli olarak tabii ki yaptığımız tedavilerin güncel diş hekimliğinde uygun bir şekilde, modern tıp teknolojilerine uygun bir şekilde olmasına dikkat ediyoruz. İkincisi, hastalarımız tedavi gördükten sonra diğer seanslara geldiklerinde artık ben dişçiye gidiyorum, diş hekimine gidiyorum tarzında değil de bir arkadaşımı ziyarete gidiyorum tarzında gayet rahat bir şekilde seanslarına geliyorlar. Bu bizim için büyük bir sevinç kaynağı oluyor.
Gerçekten bu çok önemli. Peki kliniğinizin kapsamından biraz bahsedecek olursak, kliniğiniz kapsamında ne gibi, e, testleri, teşhisleri ya da tedavileri uygulayabiliyorsunuz? Hangi cihazlara sahipsiniz bu alanda?
Tabii ki öncelikli olarak artık standart haline gelmiş olan panoramik röntgen cihazımız var. Öncelikle panoramik röntgenlerimizi çekiyoruz. Orada çürük teşhisi, tedavi teşhisi, hangi tedavileri yapacağız, olur veya olmaz, nasıl olacak? Hastamızın beklentisine göre, isteğine göre, artık maddi imkanlarına göre en uygun ve en uzun vadede kullanabileceği tarzda tedavileri sunmaya çalışıyoruz.
Evet, diş konusu gerçekten maddiyat olarak önemli bir konu. Bir yaptırdığımızda iyi yaptırıyor olmamız çok çok önemli. Bu konuda geri dönüşleriniz nasıl? Yani dişte maalesef çok bilinçli olmayıp yanlış yerlere gidip kötü tedavi olup bunun iki katı masraflara mal olabiliyor insanlara benim bildiğim bu süreçler. Bu süreçle ilgili iz-, izleyicilerimizi bilinçlendirecek birkaç şey söyleseniz bize.
Tabii ki öncelikli olarak diş hekimliğinde yapılan tedaviler cidden masraflı işler. Masraflı olmasının en büyük sebebi kullanılan malzemelerin masraflı olması. Tedavi yapılırken genelde bir fiyat veriyoruz. Daha uygun fiyatlara, daha uygun yerlerde yaptıracağını düşünen bazı vatandaşlarımız oluyor tabii ki ama geri dönüşler tekrar bize oluyor. Çünkü bir tabir var, ucuz etin yahnisi yavan olur diye. Ne kadar ucuz olursa bir iş kaliteden de o kadar düşmüş oluyor. Açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde işlemin ne olduğu, kaliteli olması için ne kadar bir masraf olması gerektiği açıklandığında hastalarımız genelde tercih ediyor.
Yani aslında burada bütçelerini de düşünüyorsunuz ama bu bir sağlık söz konusu ve uzun vadeli bir yatırım aslında bu insanın sağlığı için yaptığı. Dolayısıyla onların en uzun vadede en iyi sonucu alabileceği şekilde gerekli yönlendirmeyi yapıyorsunuz diyebiliriz.
Evet, aynen o şekilde. Genelde ne diyoruz? Size diş yaptık. Bir on sene, on beş sene görüşmeyelim. Çay içmek için gelirseniz gelin. Kontrol için gelmek isterseniz gelin ama yaptığımız işten dolayı yakın vadede hiçbir şekilde problem yaşamanızı istemeyiz.
Çok güzel gerçekten. Peki sizi benzer firmalardan, benzer yerlerden ayıran en büyük özelliğiniz, en büyük farkınız nedir diye sorsak, izleyicilerimiz sizi neden tercih etsin diye sorsak size.
Öncelikli olarak tabii ki tekrardan söylemek gerekirse güncel diş hekimliğine uygun tedaviler, en iyi kalitede tedaviler yapmaya çalışıyoruz. İkincisi, diş hekimliği sektörü yüzü soğuk bir sektör, çok korkutucu bir sektör. İnsanlara rahat davranabileceği, rahat hissedebileceği bir ortam sunmak, onlara o şekilde davranmak bizim için en büyük fark diyebilirim. Söylediğim gibi daha önce bize ziyarete gelen hastalarımız, tedaviye gelen hastalarımız ikinci, üçüncü sefer geldiğinde artık burayı ailelerinden bir parça gibi görüyorlar. Mümkün olduğunca rahat oluyorlar, korkularını yenmiş oluyorlar.
Genelde de duyduğumuz eliniz çok hafif.
Gerçekten diş konusunda bu çok önemli bir geri bildirim. Bu geri bildirimi alabiliyorsanız ne mutlu size. Gerçekten harika. Peki sizin eliniz hafif. Siz alanınızda oldukça tecrübelisiniz ama burası bir klinik ve bir ekiple birlikte çalışıyorsunuz. Biraz da ekibinizden ve ekibinizin uzmanlığından, onların tecrübesinden bahseder misiniz bize?
Tabii ki ekip olmak büyük sorumluluk gerektiriyor. Yapılan tedavilerde, yapılan işlemlerde büyük sorumluluk gerektiriyor. Uzman ekibimizde gerek cerrahi konusunda, gerek periodontoloji, diş eti hastalıkları konusunda, gerek çocuk hastalar konusunda elimizden geldiğince uzmanca tedaviler yapmaya çalışıyoruz.
Ekibinizde oldukça güvenilir ve alanında uzman diyebiliriz yani.
Elbette.
Harika. Peki izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isteseler bizimle sosyal medya hesaplarınızı paylaşır mısınız?
Tabii ki kliniğimiz Bayrampaşa Kocatepe Mahallesi'nde. Instagram adresimiz var. Kocatepe Ağız ve Diş Sağlığı olarak geçiyor. Orada yer alan iletişim numaralarından izleyicilerimiz, vatandaşlarımız bize ulaşabilirler.
Çok güzel. Peki bu güzel röportajı bitirmeden önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Diş hekimliğinde özellikle zaten tedaviler çürükle başlıyor. Çürük erken teşhis edildiğinde iğnesiz bir şekilde, ağrısız bir şekilde çok kolay tedavi edilebilen bir hastalıktır diyelim. O yüzden vatandaşlarımızın, halkımızın mümkün olduğunca altı ayda bir düzenli kontrole gelmesi, eğer gerekliyse, ihtiyaç varsa dolgusunu, tedavisini yaptırması kendileri açısından hem maddi olarak hem manevi olarak oldukça uygun olacaktır. Muayene, muayenelerimiz burada ücretsizdir. Vatandaşlarımız gelip ücretsiz muayene olabilirler, gerekli bilgilendirmeyi alabilirler. Biz de elimizden geldiğince, mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışırız.
Evet, siz bu takipler için elinizden geleni yapmışsınız. Artık izleyicilerimizin bilinçli bir şekilde altı ayda bir takip muayenelerini takip etmelerini tavsiye edelim onlara.
Aynen o şekilde en az altı ayda bir çay içmeye gelsinler, selam vermeye gelsinler. Ayaküstü de olsa <laughs> dişlerini kontrol edip ona göre gerekli müdahaleyi yapabiliriz.
Evet, kesinlikle. Evet değerli izleyiciler, bugün Bayrampaşa'da Enes Bey'in konuğuyduk. Sizler de gördüğünüz çok güler yüzlü, çok hoş sohbet, eli de çok hafif bir diş hekimi. Kendisini güvenle tercih edebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.